A B D ile İran arasında gerçek bir savaş çıkarsa dünyayı neler bekler? Bu bir tahmin değil, askeri ve ekonomik dengelere dayalı olası senaryoların anlatımıdır. A B D ve İran komşu ülkeler değil. Bu yüzden savaş büyük ihtimalle bir sınır ihlaliyle değil, tetikleyici bir olayla başlar. Sadece askeri değil, doğrudan ekonomik olur. Savaşın ilk saatlerinde kara birlikleri değil, teknoloji konuşur. İran, balistik füzeler ve insansız hava araçlarıyla bölgedeki A B D üslerini hedef alır. A B D ise hava gücü ve hassas mühimmatla hava savunma sistemlerini etkisiz hale getirmeye çalışır. Bu aşama işgal değil, karşı tarafın askeri kapasitesini felç etme aşamasıdır. Ancak dünya için asıl kriz cephede değil, piyasalarda başlar. Petrol fiyatları yükselir, altın değer kazanır, borsalar düşer, taşımacılık maliyetleri artar. Savaş Orta Doğu'da yaşansa bile etkisi doğrudan günlük hayata yansır. Türkiye için ilk etki enerji olur. Akaryakıt fiyatları artar ve enflasyon baskısı oluşur. İkinci etki güvenliktir. Irak ve Suriye hattında hareketlilik artabilir. Üçüncü etki ticarettir. Körfez üzerinden geçen ticaret aksayacağı için yeni güzergahlar gündeme gelir.